Uy. Belli de olmaz. Ya var ya, şunun tepesine inmem lazım. Onun tepesine inersem o tepeden güzel kill alabilirim. Albay. Şey değil mi? Benden başka daha adam vuran olmadı. Bu güzel bir haber. Benim burada durmamam lazım arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle. Koçinki'yemde. Ulan en son böyle uçtuğumda ölmüştüm ha. Ulan sabit araba. Önümde biri var. Lan. Oğlum bana kill gelmedi mi onun? Bana onun kill'i gelmedi mi arkadaşlar ben?
Uy! Can cun kalmadı ya. Var ya canım cunum canım cunum kalmadı. Ölüyorduk neredeyse. Bunlardan loot atacağım. Hızlı olursam ben bu maç cidden çok efsane maç çıkartıp kill alabilirim. Neredeydi acaba o adam? Benzin bidonunu alamıyorum. Bunu 100 tanesini atarsam alırım. Önümden biri koşuyor arkadaşlar. Bu değildi aradığımız. Aradığımız bu değildi arkadaşlar. Aha. Galiba şu ikisi bot vuracağız sonunda. Bir gidip bot vuralım. Aha birini düşürdü bot. Bot öldürme, öldürme, öldürme. Nerede lan? Aha. Bir enerji basacağım bir. Vallahi bir şey değil mi arkadaşlar? Hala 60 kusur kişi var da. Okul Rozhok tarafı yapacağım bir de. Önümde duydum. Mort dur oğlum. Tamam boş ver, bir şey olmaz, mort dursun. Çok iyi vurdum. Bence buradan güzel çıktık arkadaşlar. Buradan devam etmeyeceğim. Ama lootlarından birkaç parça bir şey toparlayabilirim mesela. 556 gibi. M24 gibi. Ama hızlı olursam <sighs> Bir okul mokul yapalım. Şu adamları bir bulabilsek. Bir bulabilsek. Ah be, ah be. Lan ben de şans olsa zaten var ya. Morttur bir tane. Bekle kanka. Bunu almam lazım. Ve bitireceğim. Abi oyuncu bitmiyor ya. Ki gelir. Oha, arabayla oraya gidenler var. Allah, orada bir... Oy, orada bir savaş olacak. Abi lütfen o savaşa dahil olmak istiyorum şu an. Bitirmeyin. Lan oğlum bana kim sıkıyor lan? Ne oldu orada bilmiyorum ki. Ne oldu lan burada? AVM mi? Bir şey diyeyim mi? Burada bir sürü kill kaçırdım. Orada botla oyalanmasam var ya, burada efsane işler başaracakmışız. Abi loot mut. Can gerek yok be abi. Gerçekten gerek yok be abi. Şunu bas. Morttur bir tanecim. Ses kasmamız lazım. Adam bulmamız lazım. Belki o maç bu maçtır be abi. 22. %100 38-39 kilim var. Hatta 43. Neyse oraya gir. Anam lan benzinim bittiydi benim. Ana lan nasıl unuttum ben onu. Ne yapacağız abi? Patlak arabayla mı gideceğiz? Bak bunların hepsi vakit kaybı. Hata biliyor musunuz arkadaşlar? Şans abi ya. Gitmez abi böyle koşacaksın. Ulan var ya şurada bir arabam olsa var ya. Of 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 of. Arkadaşlar bak cidden bak kimse ölmüyor. Derken öldü birileri. Bak şuradan var ya 40 kusur kill çok rahat geçerim ama botların hepsi bak şu an alana ölüyor. Bizim hızlıca botları bulmamız lazım. Önemli olan zaten bu oyunda şu. Gerçek adam sayısı zaten sınırlı sayıda. Bak botların hepsi ölüyor. Bu bizi bitiren hamle. Başka hiçbir şey değil yani. Abi bende AVM vardı. Unuttum ben onu.
İşte böyle adamları yakalamamız lazım bizim arkadaşlar. Burada buggy var. Buggy'yi alacağım. O başlığa 40 yazmak istiyorum ya. O hevesim var ya. Başlığa 40 yazmak istiyorum. Önümde bir adam var. Gördüm. O adamın 3 kaskı falan vardı. O adamın takım arkadaşı nerede acaba? Ulan ben ne diyorum? Bu ne? Bot. Oyunun son güncellemesinde böyle oldu arkadaşlar. Aslında bu daha iyi. Daha çok kill çıkartabiliyorsun bu şekilde. Ölmeyin be. Ölmeyin be. Benim sizi bulmam lazım. Acaba okula falan mı döndüler? Onlar yerine bir uğrasak mı acaba? Oğlum tövbe estağfurullah. Tövbe, geberiyordum ya. Alan çok ters attı. Bayağı bir ters bu arada. Okul nerede? Rozhok nerede? Pochinki nerede gibi bir şey oldu. Oyun alanla ölüyor botlar işte, son alanı. Neyse bakalım ya. 40 kilo olamayacak, ona üzülüyorum yine ya. Başka hiçbir şey değil. Oraya o 40 kilo yazamayacağız gibi gelmiyor abi, yazacağız ya. Leş istiyorsan weekend'de oynayacaksın. Gerçek oyuncu bayağı var. Ha, evet, onlar da ismini görünce arkadaşım silahını bırakıp üstüne koşuyor. Doğru diyorsun.
Abi alanın dışına falan mı gitmem gerekiyor acaba? Abi onların hepsi acaba Rozhok'a geri mi geldi arkadaşlar Pochinki tarafından? Oyun alanı bayağı küçüldü. 29 leş. Bu seri gerçekten güzel gidiyor. Oyunun yeni güncellemesiyle sistem değişmiş. Eskiden botlar bizim yanımıza atıyordu. Bu sistemle botlar oyunun sonuna kalıyor galiba. Ya da böyle gezerek bot bulmaya çalışıyorsun. Ayak sesi var lan. Dediğim gibi botlar oyunun sonuna kalıyor arkadaşlar. Bu sizin de başınıza geliyordur bu ara. Oyunun sonuna botları atıyor. Eskisi gibi yakınımıza değil. Oy. Böyle olduğu zaman işte hoş olmuyor. Ya kaldırsınlar şu botları, adam akıllı oyun oynayalım abi ya. Bu nasıl bir oyun ya? Valla böyle olduğu zaman zevk de alasım almıyorum. Hani eskiden yine en azından botlar bitti, gerçek adam var diyorduk. Şimdi tam tersi oldu. Gerçek adamlar bitiyor, botlar kalıyor. Bu nasıl bir saçma sistem oldu? Ulan motormuş, adam sandım onu ya.
Ha bu ne ya? Oğlum gerçek adamların hepsi mi bitti? O da oyun alanı öldü. Bu ne lan? Ana arkadaşlar bu nasıl bir saçma oyun ya? Şaka gibi bir maç sonu ya. Bu ne lan? Oğlum pubg Mobile şu botları komple kaldır.